Babaannem geldi.
Açalım.
Şekil yaparken de şey yaparız. Şeklini şey yaparken değil mi?
Yüzünü <laughs>
<laughs> Ben nereden bileyim nasıl çekeceğimi?
Hayır olsun.
Tamam, sen devam et. Aa. Olmaya başladı sanki ha?
Az az un ekliyoruz. O hamurumuz kıvamına geldi. Çok sert bir hamur olmayacak.
Videoyu
Kolay şekil alabilmesi için. Yumuşak bir kıvamda olacak.
Evet. Tamam böyle.
2 paket kakaolu puding koydum ben arkadaşlar. 2 su bardağı da sıvı yağ ekledim. Un bir de 3 malzemeden kurabiye yapacağız.
Oluşuyor.
Evet.
Oluşuyor da yapılıyor da yani.
Şöyle yumuşak bir kıvam olacak. Elinize çok yapışmayacak. Şekil alabilecek şekilde. Bundan gayet güzel şekil olur.
Şöyle bir elin kakao, diğer elin un. Nasıl ses o?
Evet, kameramanımız Hayrunisa Hanım çekimlerimizi.
<laughs> Birazdan göstereyim. Kamera.
Videoyu durdur. Anlamıyorsun sen hiç işaret.
Başladım.
Şekil yapma işini Hayrunisa'ya bırakıyoruz. İstediği gibi şekillendirsin.
Böyle olur mu?
Yuvarlak yapacaksın.
İstediği gibi şekillendirsin dedim. Duydum ben onu. Yuvarlak yapamıyorum.
Biraz şurada şurada yap.
Evet, tamam.
Hamurumuz elimize yapışmayacak kıvamda.
Mesela kakaoları geliyor. <laughs> Böyle bir yuvarlak olur mu? Tamam. Bence bu tepsiye yetmez mi? Şuraya kadar falan gelir hamur az. Değil mi?
Oldu. Bu olur mu? Olur yani inşallah. Biz biraz yaptık.
Açmadım.
Onu oradan al ablam, olmaz o.
Ne? Malzeme.
Olmaz. Böyle yuvarlak olacak. Ben fazla açmışım.
Ben doyuyor mu? Ben doyuyor mu?
Sen de mi yapıyorsun? Ay.
Hı hı hı.
Böyle yaptım.
Ben dedim.
Biz biraz daha yaptık.
Hı hı hı.
Yaklaşık 1,5 tepsi falan çıkacak arkadaşlar.
Galiba.
Hı.
Son sırasına geldik. Evet, kurabiyelerimiz pişti ve yemeğe hazır.